Selam. Uzun süredir sizden sürekli cilt bakımı ile ilgili sorular alıyordum ve ben de sizlerle günlük olarak neler yaptığımı paylaşmak istedim. Burada ilk olarak Yves Rocher'in toniğiyle güzelce pamuk yardımıyla yüzümü temizliyorum. Daha sonra Bio markasının güneş kremini uyguluyorum. Ben güneş kremini serumlardan önce uyguluyorum. Çünkü sonrasında sürdüğümde genelde soyulma falan yapıyor ve bu görüntüyü sevmiyorum. Ve The Purest'in hyaluronik asit serumunu cildime uyguluyorum. Burada fıtı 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 sürüyorum hemen. <laughs> Hızlandırıyorum burada videoyu. Ve yine The Purest'in şu an adını söyleyemedim, unuttum. Gözaltı morluklarını engelleyici serum var. Onu uyguluyorum. Burada <laughs> biraz akıttım aşağı doğru. Ve hemen hızlıca fıtı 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 bunu da uyguladım. Burada Yves Rocher'in nemlendirici krem var. Şu an onu sürmeyeceğim. Ve en sevdiğim ürüne geldik. Vaseline'in lip balmı. Bu ürüne gerçekten bayılıyorum. Ve bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip kaydetmeyi unutmayın. Sizi seviyorum.